Bu videoda muhabbet kuşlarının çeşitli türlerinden ve bu türlerin farklı özelliklerinden bahsedeceğiz. Aynı zamanda neden bu türlerin özelliklerini bilmemiz gerektiği konusuna da değineceğiz. Muhabbet kuşlarının genel özellikleri. Muhabbet kuşları dünyanın en popüler evcil kuşlarından biridir. Kökenleri Avustralya'ya özgü bir kuş türüdür. Doğada genellikle büyük sürüler halinde yaşarlar. Ortalama boyutları 18 ila 20 santim aralığındadır. Ağırlıkları ise 30 ila 40 gram arasındadır. Oldukça zeki ve öğrenmeye açık olan bu muhabbet kuşları düzenli çalışmayla konuşmayı bile öğrenebilirler. Dünyada birçok farklı muhabbet kuşu türü bulunuyor. Bazı yaygın türlere göz atalım. Standart muhabbet kuşu en yaygın ve klasik türüdür. Daha küçük boyutludur ve çok hareketlidir. Jumbo muhabbet kuşu daha iri yapılıdır ve sakin bir mizaca sahiptir. Albino ve Lutino. Albino türü beyaz tüylere ve kırmızı gözlere sahipken Lutino sarı tüyleriyle dikkat çeker. Gökkuşağı muhabbet kuşu. Farklı renklerin muhteşem bir kombinasyonu olan bu tür çok popülerdir. Neden türlerin özelliklerini bilmek önemli? Muhabbet kuşu sahipleri için kuşların türlerine göre özellikleri bilmek çok önemlidir. İşte sebepleri. 1. Bakım ihtiyaçları. Her türün farklı bakım gereksinimleri olabilir. Bazı türler daha hassas olabilirken diğerleri daha dayanıklıdır. 2. Davranış farklılıkları. Türler arasında belirgin davranış farklılıkları bulunabilir. Örneğin jumbo türleri genellikle daha sakin ve sosyalken standart türler daha hareketlidir. 3. Eğitim. Bazı türler eğitime daha yatkındır. Bu nedenle kuşunuzu eğitmek istiyorsanız türünü tanımak çok önemlidir. 4. Doğru beklentiler. Kuşunuzdan ne beklemeniz gerektiğini bilmek onunla daha uyumlu bir ilişki kurmanıza yardımcı olur. Bir sonraki videoda muhabbet kuşlarının özelliklerini daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Ve ilk olarak albino muhabbet kuşu hakkında konuşacağız. Eğer bu türlere dair merak ettiğiniz başka sorular varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.